Yani bizim üzüldüğümüz bir konu şu, 15 sene iyi kötü belki fazla bir hizmet edemedik. Daha fazla da olabilirdi ama her zaman vatandaşımızın yanında olduk. Yani bir çivi çakılmadı diyor bazı arkadaşlarımız. Yani bir çivi çakılmadı, insaf diyorum. Yani o tesisin %99'u hibelerle ve bağışlarla yapıldı. Bilen biliyor, yani oradaki yapılan biliyor. 0.8'lik bir GES projemiz var. İzinleri aldık, ihale aşamasına kadar getirdik. Nasip olursa inşallah işlerine şey yaparsa, ihalesini gerçekleştirirlerse pazara bir katkı olur inşallah böyle bir şey.
Sizin döneminizde bir de Millet Bahçesi sözü alındı.
Evet, onun da projesi ve ihale aşaması yapıldı. Onun da tabii devamını inşallah arkadaşlar şey yaparlar. Orada zaten spor tesisleri de pazar sporla alakalı içinde hem sporla alakalı hem diğer şeylerle alakalı bakanımız da destek veriyor. Ciha Kalesi'ni Kaymakam Bey'le beraber sağ olsun, işte Kız Kalesi de bizim zamanımızda gene birkaç sefer tadilata girdi. Deniz dolgusuyla alakalı bayağı bir çaba sarf ettik. Projesini yaptık. 2-3 tane bakanımız değişti. O arada işte taş ocağı da vardı. Fakat bir türlü programa koyduramadık. Her türlü yani projesini, yani bir taş dökümü kaldı. Şey yapamadık. İnşallah o da olur. Kentsel dönüşümle alakalı çok büyük çaba sarf ettik. Son aşamalara geldik. Bir depreme yakalandık. Bir krize yakalandık belli bir şeyde. İnşallah o da şey yapar.